Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler, saygılar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle nefis bir börek tarifi paylaşıyorum. Gelin şimdi hiç vakit kaybetmeden malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. İlk önce ben karıştırma kabıma bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker ve yarım paket mayayı alıyorum. Mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim için beş buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde unu ekleyin. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Burada unumu kontrollü bir şekilde azar azar eklemeye devam edeceğim. Çok yumuşak veya sert olmayan orta kıvamda bir hamur yoğuracağız. Burada hamurumuzu dört beş dakika kadar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Hamurun dokusunu ve kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne kadar çok yoğurursak hamurumuzu kolaylıkla açabiliriz. Un serpmiş olduğum tezgahıma hamurumu alıyorum. iki üç dakika kadar da burada yoğurmaya devam edeceğim. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hamurumu on iki eşit parçaya bölüp bezeleri yapıyorum. Bezeleri aynı büyüklükte yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi kıvamda bir hamur yoğurduk. E, mutlaka hamurumuzu yoğururken çok yumuşak veya çok sert olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Un serpmiş olduğum tepsiye bezelerimi aldıktan sonra üzerini kapatacağım ve yirmi dakika dinlenmesi için bekleteceğim.
Bu şekilde dinlenen hamurlarımızı daha kolaylıkla açabileceğiz. yirmi dakikanın sonunda görüyorsunuz hamurum pamuk gibi yumuşacık kıvamda, daha da esnek bir kıvam aldı. Hamuru açmak için un ve nişasta karışımı kullanıyorum. İkisinin miktarını da eşit olarak ayarlayın ve o şekilde kullanın lütfen. Oklava yardımıyla hamurumu açmaya başladım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılabilen bir hamur. Kesinlikle sizlere zorluk çıkarmayacaktır. Bezeler dinlendikçe hamuru açmak çok daha kolay olacaktır sizler için. Kesinlikle herkes kolaylıkla yapabilir. Eritmiş olduğum yüz elli gram tereyağına bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve açtığım hamurlarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hamurumu bir bıçakla veya kesiciyle, e, dört eşit parçaya bölüyorum. Uç kısmından çekiştirerek uzatıyorum ve hamuruma pile şeklini veriyorum. Uç kısmından çekiştirerek yaparsanız şeklini daha kolaylıkla verebilirsiniz. İç malzemesi olarak peynir ve maydanoz karışımı kullandım. Sizler dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Böreklerimizi sararken kenarlarını içeriye doğru mutlaka katlamamız gerekiyor. Bu sayede kenarları daha düzgün olur ve pişerken iç malzemesi dışarıya çıkmaz. Börekleri sararken pilelerini bozmamaya dikkat edelim. Videomu buraya kadar izlemeye devam ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime böreklerimi alıyorum. İkinci hamurumu da sizlere göstermek için açıyorum. Kolay bir şekilde açılıyor. Hamurum dinlendikçe açması da kolay oluyor. E, ortalama bir tanesinin açması iki dakikayı almıyor bile. Daha sonra e, yağlamış olduğum hamurumu dört eşit parçaya kesiyorum ve pile şeklini veriyorum. İç malzemesini koyduktan sonra kenarlarını içeriye doğru katlayarak bütün böreklerimi sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde böreklerinizi hazırlayıp buzluğa da atabilirsiniz. Aniden gelen misafirleriniz için çayın yanına çıkartıp pişirip ikram edebilirsiniz.
Bütün böreklerimizi hazırladıktan sonra üzerini kapatıp on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası için bekletiyorum. iki tane yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra böreklerimin üzerine sürüyorum. Üzerine susam ve çörek otu karışımından serpiyorum. Sizler dilerseniz sade olarak da bırakabilirsiniz. yüz yetmiş derece fırında kızarana kadar böreklerimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi birazdan sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Mükemmel, harika bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İftarda ve sahurda sevdikleriniz için bu böreği hazırlayabilirsiniz. Akşamdan hazırlayıp sahurda pişirebilirsiniz. Bu şekilde sizlere daha kolaylık olur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize.